Evet arkadaşlar, merhaba. Yine ürün tanıtımıyla beraberiz. Ne tanıtıyoruz? Bu bizim alış sirkemiz ve de bir sene olması için cam şişeye koyduğumuz alış sirkemiz. Ben bugün bir videoda gördüm ve de üzüldüm gerçekten bu kadar bilinçsiz olunmasına. Bakın arkadaşlar, sirke periyodiktir ve de cam şişede mayalanır, sirkeleşmeye bırakılır. Cam şişede mayalandıktan sonra, yani sirke anası oluştuktan sonra tekrar süzümü yapılır. Cam şişede bir sene bekletilmeye alınır. Pet şişelerde sirke almayınız lütfen. Sağlığınız için alacağınız sirke size farklı hastalıklar halinde geri dönecektir. Kesinlikle ve kesinlikle aldığınız sirkeler sağlık için, damar açmak için. Mesela diyelim ki alış sirkesinde çok güzel damar açıcı özellik olduğu için alış sirkesi en çok sattığımız ürünlerden birisi. Onun için sağlığınız için lütfen pet şişede satılan sirkeleri almayınız. Çünkü cam sağlıktır. Lütfen arkadaşlar. Ve de ev yapımı doğal ürünlerde var bu sağlık için olan sirkeler. Market sirkeleri içime uygun değildir. Yani sağlık için olmaz. Sadece salatalarda falan tatlandırmak için kullanabilirsiniz. Ve de dediğim gibi kesinlikle cam şişede yapılması gerekiyor. Cam şişede bekletilmesi gerekiyor. Ve de bir senesi dolmamış sirke lütfen tercih etmeyin. Çünkü sirkenin geçmişi eskitilmiş maya şarap diye geçer. Pardon, özür diliyorum. Çünkü sirke ne kadar çok, mesela şarap ne kadar çok bekliyorsa, yıllanıyorsa, güzelleşiyorsa sirke de onun gibi ne kadar çok beklerse o kadar çok faydası artar. <laughs> Teşekkür ederim, sağ olun. <laughs> Çok konuştum değil mi?